Nefis bir kuru fasulye ezmesi yapıyorum sevgili dostlar. Bir su bardağı haşlanmış kuru fasulye, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı limon suyu, limon suyumu attım bir yemek kaşığı ve bir yemek kaşığı da tahin atıyorum. Evet, bir yemek kaşığı tahin atıyorum. Ve sonra evet, bir yemek kaşığı da yoğurt atıyorum ve hemen rondomdan geçiriyorum ve sonra böyle rondodan geçtikten sonra hemen içeri geldim ve ne yapıyorum şimdi? Zeytinyağım var, 5 yemek kaşığı, onu kattım. Ardından 2 yemek kaşığı yoğurdum var, onu katıyorum. Ve bu güzel fasulye ezmesini hemen karıştırıyorum. Sonra servis tabağıma alıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bugün nefis bir kuru fasulye ezmesi yaptım sevgili arkadaşlar ve harika oldu. Yeni bir videoda görüşelim. Hoşça kalın.